Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi ekranda görmüş olduğunuz A K kırk yedi Hayalet Bozguncu desenimizdir. Çekilişe katılmak için arkadaşlar önce bir kanala abone olup video like atıyorsun. Discord'umuzdaki çekiliş botuna geliyorsun. Açıklamadaki Discord linkinden kanka Discord sunucumuza geldikten sonra şuradaki skin hediye kısmına gidip kanka bunu tıklıyorsun ve katılmış olarak sayılıyorsun. Şimdi hemen videoya geçelim, iyi seyirler. Arkadaşlar selam, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan Farmskins'deyim. Arkadaşlar burada oynamak istiyorsanız önce ne yapıyorsunuz? Referral kısmına tıklıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, yapacağınız yöntemi seçiyorsunuz ve Enter promo code bölümüne gelip X kodunu girdiğinizde her kullanımınızda yüzde on ekstra bonus alacaksınız eğer yatırım yapacaksınız kanka. Ayrıca ilk kullanımında ise bir dolar benden sana ücretsiz şekilde gelmiş olacak. Haberin bilgin olsun. Şimdi kanka hızlısından gidelim bir kasaları açmaya. iki bin altı yüz seksen iki dolarlık bir güzel bir bakiyemiz var. Şöyle kanka case battle'lara katılmak istemiyorum çünkü sadece çıkardığımız item'ı alabiliyoruz. Diğer item'ları alamadığımız için onlara bir katılmak istemiyorum. Bir de aynı kasalar var amına. Ben nasıl farklı kasa açacağım burada bak onu düşünüyorum şu anda. Bakiyemiz de yüksek. Hadi düşük bakiye falan girsek diyeceğim, hadi şöyle yapalım. Ama bir sonraki videoda düşük bakiye gireceğim ya. Düşük bakiyeyle katlamaya çalışacağım cidden. Bir sonraki videoda düşük bakiyeyle gireyim. Bu da böyle bir normal kendi girdiğimiz videolar olsun. Onun harici şey yapalım. Normal kendimiz girelim kanka. Düşük bakiyeyle girelim. Şunları kanka ben bir e, bedel oluşturacağım. Şöyle bir üç tane bundan koyayım. Tamam mı? Anasını satayım. Başka ne koyabilirim? Price yükselt kanka. Bir tane Gungnir. Bir tane de bundan bin beş yüzlük bir bedel oluşturacağım. Almam lazım. üç kişilik oluşturacağım. Şöyle tabii de para ananı satayım. Öyle sıfırlanıyor mu kanka? Nasıl sıfırlanıyor öyle ya? üç kişilik bedelimizi oluşturduk. Rakiplerimizi bekleyelim arkadaşlar ve sonra hemen katlamaya geçelim. Arkadaşlar şöyle bütün rakiplerimiz geldi. Temizinden bir maç olsun. Şöyle güzel bir katlayalım da kankam. Şöyle bin beş yüz doların bir şöyle iki bin üç bin dolar bir şey yapayım. İlk kasadan çok önemli kanka. Güzel buranı alacak muhtemelen, evet. Ortadaki muhtemelen tüm maçı kazanacak kanka. Adam binlik çekti ya. Hepimizinkini de aldı ya. Direkt bin oldu o. Bir bıçak daha çekiyor. Onunki gene iyi muhtemelen. Aynen. Adam bizi domalttı kanka bizi ya. Vallahi çok pis domalttı. Biz domaltmamız lazımdı. Adam bizi domalttı. O bir tık sıkıntı oldu. Oğlum bir daha pahalı çekiyor. Şaka mısın sen kanka? Yani sonuncu çekti. Helal. Adam alabiliyormuş en azından. Ben burada bu maçı tekrar, tekrarlayabilir miyim? Yok, tekrarlayamam. Bir bok çekemedik çünkü. Hiç pahalı bize gelmedi. Halen daha pahalı bize gelmedi. Orta orta çok iyi çekti kanka ya. Orta var ya, çok fena aldım maçı. O ilk güzel item bize gelseydi biz alırdık ama ilk güzel item bize gelmedi. Orta bir daha pahalı çekti. Yo ben bana gelmiş kanka, üç yüz yetmiş dört vermişsin. Eyvallah. Eyvallah yani. Eyvallah, bayağı lazım <laughs> olacak bana. Battle'dan bir tur daha atıp güzel bir şekilde tekrardan katlamaya çalışacağım. Şöyle nerede lan? Battle nerede battle? Kes battle. En aşağıdan mı? Gene o Gungnir'den koyacağım. Bir iki tane Gungnir koyacağım. Bir tane de bundan koyacağım. Tekrardan aynı şekilde üç kişilik açacağım bakalım. Bu sefer almam lazım. Bak bir tık daha az kasa koydum. Hatta bir tane daha az kasa koydum ama kasa fiyatı çok pahalı olduğu için fark ettiriyor kanka. Ama bunu almam lazım. Bak bunu giderse bu harbiden sıçtık yani. Şöyle kankam şu bedeli artık almam lazım.
Ganiler ortada bu arada. Ortada iyi çekenler alacak muhtemelen battle'ları. Ama şöyle kankam bize de bir şey atarsın artık. İyi iyi bir Gut Knife'la başladık. Gut Knife pahalıdır kanka muhtemelen. Hepsini toparladık ya mesela. beş yüz. İyiyiz şu an. Ama bu kasa çok önemli. Bak bu kasadan benim yüksek çekmem lazım. Bu kasa cidden çok önemli. Hadi. Oy oy benimki, benimki pahalı, benimki pahalı, benimki, benimki, benimki. Onları sikeyim, tamam, güzel güzel güzel. yedi yüz doksanlık M dört A bir S ormana hoş geldin. Çektik amına koyayım. Çok güzel oldu bu. Adamlara vermeden kankam bir eldiven daha çektim. Ben aldım gene muhtemelen. Yo, ortadaki almış. Keşke ben alsaydım bu arada. Keşke ben alsaydım, daha iyi olurdu benim için. Ki ben en düşük çekmişim burada. Alamıyormuşum da zaten. Bayağı bir kötü çekmişiz. Hocam muhtemelen benimkidir. Aynen iki bin dört yüz olduk, aldık. Tamam, iki bin dört yüze geri çıktık. İlk pedalı kurtardık kanka. Ne yapalım? Devam edelim buradan. iki bin dört yüzü ne yapacağız? Ya upgrade yapacağım ya satacağım kanka. Bir sonraki videoda zaten gerçek bakiye gireceğiz. Gerçek bakiye gireceğimiz için yani düşük ve düşük veya gerçek bakiye gireceğiz. Onun için şöyle yapalım. Bunları satalım. Şurada doksan üç falan bırakalım. Ya da hepsini satalım. Hepsini atalım upgrade'e. Diğerlerini satarız, bir şey yaparız. Şöyle bunu iki bin altı yüz soldan göndereceğim kanka. Soldan iki bin altı yüzlük item'ı gönderdim. iki bin altı yüz altmış altı dolar. Bu nasıl bir mesaj amına koyayım? Bu nasıl bir mesaj? Ve geldi. Ve geldi. Ve geldi. Tamam. Kanka galiba sonraki video gerçek bakiye gelemiyor. Çünkü şu anda katladık. Katlayamamışız. üç bin dolardayız. Gene üç bin dolar. Oğlum üç bin dolar lanetim var lan bende, doğru söyleyin amına koyayım. Ben de üç bin dolar lanet. Şunu bırakacağım, şunları atacağım kanka. Ben de galiba harbiden üç bin dolar laneti var. Bu arada bunu almak daha mantıklı. Ya da bunu mu alsam? Slaughter'ımız olsun kanka. Bir Slaughter knife'ımız olsun. Sağ diyeceğim bu sefer. Bu sefer sağdan göndereceğim. Umarım sağdan bana atar. Hiç bilmiyorum. Umarım sol attı galiba. Yo, gene sağ attı. Helal lan. Ağır attı amına koydum çocuğu. Ağır, hiç beklemedim ha. Hiç beklemedim, attı. Helal. Kankam iki tane çok temiz bıçak çektik. Ben daha denemem burada arkadaşlar. Bir sonraki videoda şu bıçakları ellemeyip muhtemelen bundan devam ederim. Ya da üstüne biraz daha eklerim. Bunu bir yüz yaparım. Onunla devam ederim. altmış yedi yetmiş dolar gerçek bakiye atsam yeter. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Discord'da ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.